Selamlar, merhabalar, hoş geldiniz. Ben Ejder. Bugün güzel Egzorsist Yu Zhong kostümüyle birlikteyiz. Ve tank amblemi almama bakmayın. Ben tabii ki XP koridorunda rakibi bir düşürteceğim, bir geri püskürteceğim ve en sonunda ejderhaya dönüşerek ejderin öfkesini her zaman olduğu gibi onlara göstereceğim. Takımda tek ben girdim, diğerlerinin hepsi rastgele ve mistik karışık bu şekilde girdik. Karşı tarafta Estes, Bane, Fini, One One, Will gerçekten hem tek atabiliyorlar hem tek yiyebiliyorlar. Böyle bir karakter almayı düşünmüşler. Biz de Karina, Lila, Johnson, Leslie ve ben Deniz, Yu Zhong, işte o kadim ejder, işte o ejderin öfkesinin tadına bakacak olan rakipleri şimdi üzmeye giden o ejder YouTube karşınızda. Evet, coşkulu coşkulu girdik. Bir yandan da ezan okunuyor. O yüzden çok coşkulu olmamak lazım. Karakterimiz gördüğünüz gibi muazzam. Yani abi bu kostümle birlikte artık Yu Zhong'un gücünü ben keşfettim. La ilahe illallah Muhammeden Resulullah diyoruz ve devam ediyoruz. Evet. Of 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 Bane kankam ne yapıyorsun? Sen hiç ömründe ejder falan görmedin mi? Kanka Dwight'ı 4 level değilim. Var ya, yoksa şu an çoktan üzerine oynamıştım. Gel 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 buraya. İki vuruşuma bakar şu an minyon. 1, 2. Tamam, güzel. Bu ultiyi gösterelim. Ejder hangi item dizilimini kullanıyor? Görüyorsunuz çok acayiptir ve rakibi de acayip hale getiriyor bu build. Rakibin aklı şaşıyor, diyor ki YZ build bu çıkılmaz ama nasıl bu kadar güçlü bu adam diyor. Kardeşim Ejder YouTube farkı diyoruz. Gerisini boş veriyoruz. Of oğlum bu beni döver ha. Benim pasif falan çalmam lazım. Baksana uzaktan dürtüyor falan. Demek ki oyunun başlarında dövüyor abi bu beyin beni. Gerçekten çok dikkatli olmam lazım. Vur al. Hiç kaçırmamaya özen gösterin abi. Bakın minyon alırken kaçırmamaya özen gösterin. Abi gerçekten beyin var ya, çok safe oynuyorsun. Hoşuma gitti. Oynayış tarzın da. Beni ezebilir misin? İnfazın falan yok tabii senin. Tamam güzel. Abi hayır, kaçırmak istemiyorum. Hayır. Ya gel buraya kardeşim ya. Ben senden o pasifi alırım abi. Güzel güzel güzel. Canımızı dolduralım abi, yoksa işler sıkıntıya binecek. Ay ay abi sürekli dürtüyor. Sürekli bir çaba. Sürekli bir uğraş içerisinde bu beyin. Abi beyin gözünü seveyim bak, can çalma falan almışsın. Bir tık korkmaya başladım senden. Eyvah eyvah. Orayı aldık güzel de. 4 level olsaydı şu an öldürme ihtimali vardı bizi ama biz 4 olduk. O da oldu. Şöyle bir gank atabilirim. Nerede bu adam? Yok. Tamam, biz de base'imizi atalım diyecektim ki ultim var. Rakibe kendimi gösterebilirim aslında ya da devam edebilirim. Misilimiz falan kimsenin yok değil mi? Tamam güzel. Bir tek benim var galiba takımda. Aynen.
Yo, bir de Johnson'ın var galiba. Evet, Johnson'ın da var. Hop kardeşim. Evet, beyin yok şu an, nerede? Geldi. Kanka o pasifi senden alırım, tamam mı ben? Gel lan buraya. <laughs> Korkak seni. Çok güzel, ben bunu alayım. Abi beyin gelirse buraya işim sıkıntı. Yeteneklerim beklemede ya. Evet geldi. Çaldım, güzel. Hiç misilemeyi falan basmadım. Hemen abi bu tarafa kaçmam lazımdı. Çünkü ultisini atacaktır ve misillemeyi bastım ve kurtardım. Aynı zamanda Estes geldi ve onun arkasından birisi daha vardı. Göremedim ve benim canım bu kadar niye azaldı ki? Evet, çok değişik rap tarzında bir kafiye falan yapmış oldum galiba derken abi Feni de geldi oraya. Oy, ucuz kurtardım gerçekten, bak Feni beni görmüş olmalı ki birdenbire atağa kalkıştı. Kanka sen ne yapıyorsun orada? Oy, Karina'ya bak. Kanka güzeldi taktik maktik de kalabalıklar kanka. Üf, sen kalabalık olmasına rağmen. Gerçekten mi? Hop kanka kafana vurdum. Güzel. Kanka alalım bunu. Alalım alalım. Alalım alalım alalım. Alamayacağız galiba. Abi beni de dövecekler ya. Ölmemek için elimden geleni yapacağım ama. Lila kanka senin sayende bence bir şeyler yapabilir miyiz? Evet. Hadi. O pasifi. Hayır hayır hayır. Feni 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 gözünü seveyim yapma lan. Ejderhaya dönüş. Kaç oğlum kaç. Ay. Ah. Abi ejderha olup da gitmek, süzülmek ilk defa beni bu kadar rahatlattı ya. Normalde bu... La, alma beni sakın işte. Ah. Abi resmen bana diyor ki takım ölümlerden ölüm beğen kanka diyor. Güzel, çok safe oynuyoruz ama karşı taraf nasıl 8? Abi siz ne yaptınız? Van Van'a nasıl 4 kere öldünüz? Kendinize gelin. Ayık olun abi. Gözünüzü seveyim dostlar. Bakın ben sizleri tanımıyorum ama sizler beni tanıyorsunuz. Çünkü ben dedim sizlere video çekeceğimi. Ona göre dikkatli olalım lütfen dedim arkadaşlar dedim. Bakın dedim, video çekersek olursa gayet sizler de güzel oynarsınız. Kaybetsek kazansak önemli değil. Yeter ki eğlenelim. Ardından ben zaten videoyu çarşamba günü atacağımı söyledim sizlere. Hop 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 kardeşim. Abi sana tank itemi çıkmam lazım benim ya. Ama ilk önce umutsuzluğu çıkmam lazım ki. Çok kırılgansınız abi rakip olarak. Yani içinizden geçmem lazım benim Yu Zhong olarak. Abi bu maç zorlayacak ya. Mystic Ligi'nde gördüğünüz gibi adamlar çok safe oynuyorlar. Kanka sen saldıramazsın şu an. Saldırırsan zaten onu yok edemeyiz. Aa sen de mi varsın? Tamam kanka o zaman. Alayım ben o kill'i. Hiç sorun değil abi. Karina'ya salmak daha iyidir. Ben sadece ne yapıyorum burada? Kuleyi tutuyorum ve umutsuzluğa çıktıktan sonra ganklere geleceğim tabii. Oy bas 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 kanka, hiç acıma. Sen Vale'i gördüğün an hiç acımayacaksın. Bu.
Abi bu iş böyle. Yanında bir kişi daha olsa yine acımayacaksın. Ama 3 kişiysen sıkıntı abi. 3 kişiyseler sıkıntı. Dur bakayım kim geliyor. Gelsin abi. Geleceği varsa göreceği de var. Gelsin gelsin bakalım. Gelsin abi o. Gelsin. Gel kanka gel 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 gel. Gel bili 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 bili. Oy adam. Hadi gel. Yok abi. Çünkü beyine güveniyor abi. Beyin olmasa böyle atağa kalkamaz kolay kolay. Ben şöyle canımı yükselteyim. Abi şimdi öyle bir saldırı yapacağım ki rakibin aklı şaşacak. Bir. Abi kaçtı. Anladı galiba yapacağımı. Ama güzel bir şekilde bize destek geldiler. Lilacığım. Kankacığım. Dikkat et. Abi dur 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 dur. O bana gelirse. Abi harbi sıkıntı lan oğlum, gelme işte. Ya abi seni kastıran o elemanlar. Seni kastıran o takım arkadaşına tüküreyim ben. Ya kanka bak işte ben de öldüm. Hoşunuza gitti mi yaptınız? Ama karının ellerine sağlık, ellerin dert görmesin diyorum. İyi ki öldürdün, içim rahatladı diyorum. Ve devam ediyoruz. Abi 1-1-2 ya, şu mutsuzluğu çıkayım da artık Van Van'a gücümü göstereyim ya. Feni mavisi var. Evet evet, basalım basalım kankalar. Mavisi varsa siz giderseniz ben de giderim. Gidiyorsunuz siz. Tamam güzel. Kanka bas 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 bas. Gel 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 gel. Oy Veil yakaladık. Güzel. Kanka sen kendini öldürmeyin. Ne kadar çok seviyorsun. Abi Estes senin verdiğin o can miktarı ne? Abi acil nerf getirmeleri lazım ya. Öldüreceğim rakibe karşı. Misilleme bastım bir de ultisi. O muazzam büyük ulti hasarına karşı kendimi savunmama rağmen. Hayır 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 hayır. Kaçın kaçın kaçın. Abi bak Van Van yine geldi. Lanet olsun ya. Neyse patlattık onun kafasını. Hayır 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 hayır. Ya ama var ya ultin olmazsa yemin ediyorum kaçarsın ya. Özelliklerim vardı ya. Kaçarsın abi, senin de bana azalmıştı zaten. Ya o ultiyle son anda kurtardı ya. Of. Abi ben size dedim ama ya. Global gibi dikkatli olun dedim ama ben size ya. Takım. Siz neden böyle oynuyorsunuz? Feri bilmiyor ki. Abi bilmiyorsa nasıl ölebiliyorsun? Adamın 4 kili var. Van Van'ın 5 kili var. Bilmiyorlar mı o adamlar? Bak bilmiyorlar. Ben sizin yüzünüzden ölüyorum farkındaysınız. Yani olmaması lazım böyle. Takımda hala kill alamayan var. Johnson. Tamam tanktır diyoruz, bir şey demiyoruz. Abi sen neden benim... Ya aga ne yapıyorsun sen? Gitsene yukarı. Yukarıdaki koridoru sen neden satan? Neyse arkadaşlar. Oraya bir Ejder'in öfkesi lazımmış. Umutsuzluğu çıktık ya. Artık bittiniz oğlum siz diyoruz. Tamam bak böyle dalıyorsunuz. Şu şekilde adamı buraya kıstırıyorsunuz. Açıyorsunuz misillemeyi. Abi o can emniyeti var ya senin. Ya of abi Estes yasaklayın ya.
Abi sen kaç kaç kaç, gözünü seveyim kaç. Hiçbir şey yapamazdım. Ya abi senin ultin de var. Ben ultini attın sandım. Ya abi bu saçmalık ya. Siz Van Van'ı düşüremeyecek kadar ezikseniz bu ligde ne işiniz var ya? Van Van'a ölmeyin abi. Adamın tek yaptığı şey ulti açmak. Ulti açmak. Amacı bu. Yegane amacı bu. Ulti açıyor, ardından tarıyor. Kim varsa yok ediyor. Rastgele yani yok ediyor bak. Kimi öldüreceği, kime odaklanacağı, kime fokuslanacağı belli değil bu karakterin. Ama yani bizimkiler nasıl ölmeyi beceriyorlar bilmiyorum. Ben nasıl ölmeyi beceriyorum diye söylerseniz adamlar kastırdı abi. Adam bir koyuyor, ben kaçamıyorum. Nasıl kaçayım abi? Yavaşlatıyor. Bozulma tırpanı almış. Benim yapacağım hiçbir şey yok ki. Bak bak bak. Bak abi öldürecek. Utanmasa gelecek, kule altı girecek. Ya Ejder'in öfkesi öfkesi diyorsunuz da bak içimde kalıyor bu öfke. Gerçekten sıkıntı oluyor. Dışa vurmam lazım ben bu öfkeyi. Bas abi bas ya. Alayına vurun abi bak görüyorsun. Bak tamam mı? Bak şu an burada adam görüyorsun. Ya al işte abi bak normalde öldürebileceğim rakibi görüyorsunuz. Hasarı nasıl da vuruyorum. Nasıl da vuruyorum. Fakat şöyle bir şey var. Abi adamı çok fena kastırdı daha. Bakın 11, 3, 5. Ya kankacığım bak ilk item alan bozulma tırpanı. Bak adam ilk item bozulma tırpanı aldığı halde sen nasıl ölebiliyorsun bu adama ilk başta? Nasıl bu adam kasabiliyor ardından canavar avcısı kılıcı çıkarak? Abi doğru düzgün itemle başlangıç yapmamış. Şimdi adam doğru düzgün itemlerle kendi itemini düzeltiyor ve artık bence oyun bitti. Kurtaramayız abi. Ya bir video çekelim diyoruz, içine ediyorsunuz. Bak çok güzel yakalıyorum görüyorsun değil mi? Adamı bayıltıyorum bak öldü neredeyse ama destek yok. Arkamda bak herhangi bir karakter olsa, herhangi bir tank, bak herhangi bir destek, bak nişancı, Karina, bunlar benimle birlikte oynamış olsaydı şu ana kadar bu oyun bitmişti. Görüyorsunuz abi ezikler abi ezikler. Ejder YouTube buradaydı diyoruz. Görüşürüz diyoruz. Hoşçakalın diyoruz. Bay bay diyoruz. Görüyorsunuz hiç eğlenemedik. Bak düşüyoruz. Abi siz hepiniz mistik olsanız ne yazar? Mistik zafer olsanız ne yazar? Global olsanız ne yazar? Ben size tembihledim ya. Yazıklar olsun.